Neyse fakir, ben şimdi gidiyorum. Ama biliyorum bir şeyler saklıyorsunuz siz. Hatta dur ya, evi kontrol edeceğim. Zengin, sana da sorayım. Bu fakir ne saklıyor ya? Bir şeyler saklıyor benden ama çözemedim.
Anlamadım komiserim, ne saklayacak ki? Bir şey saklamıyor yani.
İkiniz de bir şey saklıyorsunuz. Madem ki fakir bir şey saklamıyor, o zaman o hırsızın orada olduğunu nereden bildi? He? Hadi bunu açıkla.
Ya polis bey yani içine doğmuştur. Ne bileyim yani belki de görmüştür oraya kaçtığını.
Yoksa hırsızla işbirliği mi yapıyorsun fakir? Nereden biliyordun oraya kaçtığını? Yoksa o evi beraber mi soydunuz o hırsızla? Ya komiserim saçma sapan konuşmayın ya. Neden beraber soyayım? Ben hırsız değilim bir kere. Ve biz çok zenginiz. Şunu unutmayın. Bizim bir tane şehrimiz var. Biz buraya tatil yapmaya geldik. Biz çok zenginiz. İyi peki öyle olsun. Bir şeyler saklıyorsunuz ama ne sakladığınızı bulacağım. Neyse ben şimdi gidiyorum o hırsızın yanına. Bugün hakim bey o hırsıza ceza verecek. Bakalım kaç yıl ceza yiyecek göreceğiz. Ulan zengin ve fakir. Sizin ne sakladığınızı bulacağım. Hırsız burada saklanıyordu ve fakir hırsızın burada saklandığını bana söyledi. Ben de gittim arkadan hırsızı yakaladım. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bir şeyler saklıyorlar evet. Ne sakladıklarını bulacağım. Onları gizlice takip edeceğim. Aynen öyle. Evlerini falan dinleyeceğim. Hatta bir tane ev dinleme cihazı alacağım. Bu sayede evlerinde ne olup bitiyor dinleyebileceğim. Evlerine yerleştireceğim o cihazı. Bu sayede bakalım ne saklıyorlar öğreneceğim. Neyse az sonra hakim bey burada olur. Hırsıza gereken cezayı verir. Hırsız ben geldim. Polis bey ne olursunuz çıkartın beni buradan. Lütfen yalvarırım. Hayır. Az sonra hakim bey burada olacak. Bakalım kaç yıl ceza yiyeceksin. Kaç yıl hapishanede kalacaksın hakim bey karar verecek. Uzun zamandır bu şehirde bir hırsızlık olmuyordu. Hırsızlık olmuş. Evet, şu hırsızın cezasını verelim artık. İşte komiser de burada. Merhaba komiser bey. Merhaba hakim bey, hoş geldiniz. Bir hırsızlık olayı varmış galiba. Evet hakim bey, aynen öyle. Şu içerideki adam şehirde bir adamın evini soydu. Ben de bunu yakaladım. İyi iyi güzel. Demek ki sen birisinin evini soydun ha? Bunun bedeli çok ağır olacak biliyorsun değil mi? Hakim bey, bakın bir hata yaptım, lütfen bırakın beni. Yalvarırım. Herkes hata yapar. Hayır, seni asla serbest bırakmayacağım. Bu şehirde tam adaleti sağladık diyorduk. Herkes mutlu mesut yaşıyordu. Sen geldin her şeyi bozdun. Aylardır bu şehirde hırsızlık olmuyordu. Senin yüzünden tekrardan eskiye döndük.
Hakim Bey, peki kaç yıl ceza vereceksiniz? Şimdi bu adam ne kadar elmas çaldı? Söyle bana. Hakim Bey, nereden baksanız bir bin tane elmas çaldı. Biraz da zümrüt çalmış ama hepsini geri aldım, merak etmeyin. Demek ki bin elmas çaldın ha? Tamam, cezasını kesiyorum. Bundan sonra on yıl hapishanede kalacaksın. on yıl sonra çıkarsın artık. Hakim Bey yapmayın. Lütfen yapmayın bakın. Yalvarırım. Kes sesini kes. Neyse ben gidiyorum. on yıl cezasını çeksin. Siz de notlarınızı alın. on yıl çıkartmak yok, tamam mı? Tamam hakim bey. Nasıl isterseniz. Tamam güzel. Benim de birkaç işim daha var. Gidiyorum. Haydi görüşürüz. Evet, hırsızın cezasını kestik. on yıl hapishanede kalacak. Ben de gideyim de diğer işlerimi halledeyim. Artık on yıl buradasın. Bakın çıkartın beni buradan. Büyük hata yapıyorsunuz, yalvarırım. Kes sesini kes. Geç şöyle, hapishaneye alışmaya bak. İyi. Bunu siz istediniz. Bekleyin siz, bekleyin. Bunun bedelini ödeteceğim size. Peki beni nasıl yakaladınız söyleyin. Nereden gördünüz beni? Seni zengin ve fakir sayesinde yakaladık. Fakir bana söyledi nerede olduğunu. Ben de geldim seni arka taraftan sıkıştırdım. Zengin ve fakir mi? Evet. İşte bu kadar. Zengin ve fakir demek ki. Dur dur. Bekleyin siz, bekleyin. Ben size ne yapacağımı biliyorum. Evet. Telefonu çorabıma saklamıştım. Telefonu bulamadılar. Şimdi şu telefonu çıkartayım da. İşte burada. Şimdi bunların bedelini ödeyeceksiniz. Hadi aç şu telefonu, aç. Açmıyor ya, açmıyor. Olamaz ya, olamaz.
Alo patron.
Alo, sesimi duyuyor musun?
Evet patron, duyuyorum. Buyur patron, bir sorun mu var?
Evet, çok büyük bir sorun var. Beni hapishaneye attılar. Polisler yakaladı beni. Buradan çıkmam lazım. Zengin ve fakir diye birisi varmış. Onları yakalamam lazım. Onlar yüzünden yakalandım. Polise beni şikayet etmişler. Bakın ben buradan çıkmaya çalışacağım. Siz de şu zengin ve fakirin işini bitirin. Tamam mı?
Tamam patron. Peki nerede oturuyorlar bunlar?
Benim hırsızlık yaptığım şehir var ya. İşte o şehrin orada bir elmas ev var. Elmas evin yan tarafındaki evlerden birisinde oturuyorlar. Zaten görürsünüz. Ben daha önceden görmüştüm. Orada oturduklarına eminim.
Tamam patron. Merak etme, işlerini bitireceğim. Sen kafanı yorma patron. O iş bende.
Tamamdır. Ben de buradan çıkmaya çalışacağım. Haydi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz patron.
Evet. Benim de buradan çıkmam lazım. Nasıl çıkacağım ama nasıl? Güvenlik önlemleri en üst seviyede. Buradan çıkmam çok zor olacak. Lan bak buraya. Neredesin?
Buyurun polis bey. Ne yapıyorsun sen tuvalette? Bir şey yapmıyorum polis bey. Ne yapabilirim tuvalette yani? İyi tamam. Sakın kaçmaya falan çalışma sakın. Aşağıda da polisler nöbet tutuyor. Burada da bu bayan polis nöbet tutuyor. Kaçmaya çalıştığını görmeyeyim, fena olur ona göre. Tamam polis bey ya tamam. Ne kaçacağım? Göstereceğim sana. Sana da göstereceğim polis. Bunun bedelini ödeteceğim hepinize. Sonunda buldum şehri. Oh be. Günlerdir arıyorum burasını ya. Yolları karıştırdım. Neyse artık şehre vardım. Acaba zengin ve fakir nerede? Hemen gidip onlara sürpriz yapayım. Evet. Sanki fakirin evini hatırlıyorum. Şurada bir yerde oturuyordu sanki. Evet işte zenginin evini hatırladım. Şu elmas ev. Evet evet biliyorum. Zengin bahsetmişti. Heh. Fakir de orada işte kapıda. Dur dur. Şurada saklanayım da içeri girsin. Sonra onlara sürpriz yapacağım. Umarım beni görmemiştir. Gideceğim onlara sürpriz yapacağım. Çok sevinecek ikisi de. Zengin abi ne yapacağız ya? Bu polis bize taktı. Artık peşimizi bırakmaz.
Fakir kardeşim, acaba şehre geri mi dönsek? Yani bizim şehre. Bizim yaptırdığımız şehre.
Zengin burasını da daha yeni satın aldık abi. Birkaç gün daha oturalım bari. Ben burasını çok özlemişim. Ama bu polis belli. Başımıza bela olacak. İyi ki bu hırsızı yakalamasına yardım ettik ya. Keşke yardım etmeseydik.
Evet kardeşim ya. Hata bizde. Neyse fakir, zaman makinesi nerede?
Zengin yukarı sakladım abi. Ne olur ne olmaz.
İyi yapmışsın kardeşim. Üstünde gezdirme zaten. Fakir, o zaman makinesi için gizli bir yer bulmamız lazım ya. Onu burada saklayamayız yani. Gizli bir depo mu yapsak acaba?
Zengin zaten asıl şehrimize gittiğimizde ikimizin de gizli deposu var. Ya senin gizli depoda saklarız ya da benim gizli depoda.
Doğru söylüyorsun kardeşim. Zaten burada kalmayacağız fazla ya. Yani tatile geldik. Birkaç gün daha kalır gideriz o zaman.
Evet abi aynen öyle. Çocukları da özledim zaten. Acaba çocuklar şu anda ne yapıyor?
Evet, fakir içeri girdi. Şimdi tam zamanı. Gidip onlara sürpriz yapacağım. Evet, şöyle çaktırmadan gideyim. Acaba bahçeden mi girsem? Bahçeden evin içine gireyim. Aynen öyle. Bir anda beni karşılarında gördüklerinde şok olacaklar. Evet. Bakalım tepkileri nasıl olacak? Şu kapıdan gireyim. Herhalde açıktır bahçe kapısı. Şimdi giriyorum. Zengin ve fakir ben geldim.
Bismillah. Ne oluyor lan? Barbie, ne işin var burada?
Size sürpriz yapmaya geldim ya. Sizin buraya tatil yaptığınızı öğrendim. Arabacı söyledi. Ben de geleyim Size sürpriz yapayım dedim.
Barbie iyi yapmışsın da neden kapıdan gelmiyorsun? Neden bahçenin kapısından geldin?
Ya sizi korkutayım dedim. Sevinmedin mi zengin beni gördüğüne?
Sevindim sevindim. Sevinmez olur muyum ya?
Barbie hoş geldin. Geldiğine sevindim.
Ben de çok sevindim. Hoş geldin Barbie. Ama keşke normal kapıdan gelseydin. Ödümü patlattın ya.
Tamam zengin ya, bir şey olmaz. Yılda bir şaka yapayım dedim. Onda da korktunuz. Neyse, burada mı kalıyorsunuz?
Evet evet burada kalıyoruz. Aslında ben burada kalmıyorum. Yani şimdi fakirle bir işimiz vardı da o yüzden buraya geldim.
Zengin bir baksana abi.
Ne oldu kardeşim?
Zengin sakın söyleme. Zaman makinesini sakın söyleyeyim deme.
Tamam kardeşim tamam. Merak etme söylemem. Sadece ikimiz bileceğiz. Başka kimseye söylemeyeceğiz. Çocuklara da Barbie'ye de, tamam mı?
Tamam abi.
Siz ne konuşuyorsunuz orada?
Bir şey konuşmuyoruz ya. Öyle havadan sudan. Neyse Barbie, istersen gel sana elmas evimi göstereyim.
Tamam geliyorum, hadi gidelim.